Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, akşam videomuzda tekrar sizlerle birlikteyiz. Aslında bu videoyu biraz geç çekmeyi düşünüyordum ama fırsat bulursam bir kısa video daha atabiliriz arkadaşlar geç saatlerde. Kardeşlerim, yorum ve analizlerimize geçmeden her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmanız ve bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz ve ani gelişmelerden haberdar olmanız açısından. Tabii ki iki tane haberimiz var. Onları sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce kardeşlerim bakınız, yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi web siteme arkadaşlar kripto paralar nerede saklayabiliriz diye yazılar yazdık. Burada cüzdanlar, bakınız hangi cüzdanlar nasıl ne şekilde görünür şeklinde yazılarımızı detaylı şekilde yazdık. Birincisi bu. Bakabilirsiniz arkadaşlar siteyi ziyaret ederek. İkincisi ise altcoin projeleri ve görevleri arkadaşlar. Nedir? A V işte projesi nedir? Nasıl çalışır? Ne iş yapar? Mesela Algorand e, ne iş yapar? Nasıl çalışır? Bitcoin Cash arkadaşlar, Cardano, yani bilmeniz bunlar hakkında, projeler hakkında neleri bilmek istiyorsanız detaylı şekilde dün gece bayağı uğraştım bunları hazırlamak için. Sizlere faydası umarım olur kardeşlerim. Ziyaret ederseniz bakarsınız, web sitemiz ücretsizdir kardeşlerim. Zaten kuruluş amacı da YouTube'daki izleyicilerimizi burada daha detaylı bilgilendirmektir. Çünkü analizler haricinde e, işte yaptığımız coinlerin analizini tek tek projelerini anlatmaya çalışırsak bu kez bir tane coin analizi yapabiliriz dedik. Onun için bu siteyi açmayı uygun bulduk. Tabii ki her gün yazı yazamıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, yorumlarınıza dahi cevap verecek durumda kalamıyoruz. Özür dilerim. Sadece ne yapıyorum? Beğeniyorum. Bir de kalp atıyorum arkadaşlar. Yani okuyorum yorumlarınızı. Okumuyor zannetmeyin. Bütün yorumlarınızı okuyoruz kardeşlerim. Ayrıca sizlere çok çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız ve like'larınız için kardeşlerim. Ha, dedik baştan iki tane haberimiz var. Arkadaşlar bu gece çok önemli. Bu gece çok önemli ama bu gece önemli, neden önemli olduğunun cevabını vermeden önce arkadaşlar Çin Merkez Bankası açıklama yaptı. Ülkedeki tüm kripto para borsalarının kapandığını söyledi. Ne derece doğru? Önümüzdeki günler bunu gösterecektir. Evet, bu yaklaşık üç dört saat önce yayınlanan bir haberdi arkadaşlar. Yani Çin'de e, kripto para borsaları kapandığını Çin Merkez Bankası duyurdu. Peki hocam önemli ne? Önemlisi F E D kardeşlerim. Evet, Bu akşam Türkiye saatiyle saat yirmi ikide ne olacak arkadaşlar? F E D bir açıklama yapacaktır. Nedir bu arkadaşlar? Bakınız, kripto para piyasalarının gündemi hiç olmadığı kadar yoğun kardeşlerim. Toplantılar, yeni açıklamalar, Ukrayna kriziyle alakalı gelişmeler, tüm bunlar Bitcoin fiyatını önemli ölçüde etkiledi tabii ki. Elbette bunun temelinde Bitcoin'in hisse senediyle uyumlu hareketi de yer alıyor. Bitcoin ve altcoin'ler için arkadaşlar sadece saat F E D'in açıklamasına Bitcoin ve altcoin'ler için saatler kaldı. Peki Bitcoin ve altcoin mi açıklayacak? Hayır arkadaşlar. Yapacağı açıklamada bize yönelik bir haber, olumsuz bir haber olursa arkadaşlar e, düşüşler, olumsuz haberler de geliyor biliyorsunuz. Peki F E D arkadaşlar F O M C to, e, yani tutanaklarının, F E D tutanaklarının bakınız e, bugün on altı Şubat Türkiye saatiyle saat yirmi ikide yayınlanacak olması arkadaşlar piyasada bir aşağı ya da yukarı, olumlu ya da olumsuz yönde bir hareketlenmeler e, gerçekleştirecektir arkadaşlar. Bu da nedir? Bakınız. Ocak ayında gelen Aralık tutanakları Bitcoin'i beş bin dolar düşüş, düşürmüştü arkadaşlar. Aşağıya düşüşünü tetiklemişti. Bu önemli bir gelişmedir. Son toplantıdaki açıklamalara bakarsak benzeri bir etki görmemizin imkansız olmadığını da söyleyebiliriz. F E D artan enflasyon ve azalan işsizliğe bağlı olarak da şahin tutumunu sertleştirebilir arkadaşlar. Akşam saat yirmi ikide F O M C tutanaklarının açıklanması kripto para piyasalarını ani hareket ettirebilir. Ocak ayındaki açıklamalar Mart ayındaki faiz artışına dair ihtimalleri artırmıştı. F O M C tutanaklarıyla birlikte Mart ayında gelecek faiz artışı ve muhtemel büyüm, e, büyüklüğüyle ilgili olarak da e, bilgi sahibi olacağız arkadaşlar. Peki kripto para piyasalarına döndüğümüzde, Bitcoin'e döndüğümüzde e, güncel durumlar şu anda an itibariyle nerede? Zaten saat yirmi ikiye de az bir zaman kaldı. Şu anda burada on sekiz kırk yedi, Türkiye'de de e, burada altı kırk yedi, sekiz kırk yedi, dokuza geliyor Türkiye'de saat. Yani bir saat on on beş dakika sonra belki bu video yayına girene kadar açıklanabilir. Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. E, kardeşlerim yayına yetiştirmek babında hep beraber açıklamayı bekleyeceğiz çünkü piyasanın durumuna göre. Evet kardeşlerim.
Bitcoin. Bakınız Bitcoin şu anda e, kırk üç bin beş yüz dolar desteğinde e, takıldı kaldı. O da bu haberi bekliyor. Yani açıklamayı bekliyor arkadaşlar. Eğer açıklama pozisyonunda olumlu bir pozisyon çıkarsa roketleyebilir. Dikkat. Yok. Negatif bir açıklama gelirse arkadaşlar kırk bir bin beş yüzlere geri gelebilir mi? Bunu da tabii ki açıklamaların sonucu belirleyecektir. Sadece bekleyip göreceğiz şimdilik. Şu anda kırk üç bin beş yüz, kırk üç bin altı yüz hatta kırk dört bin, kırk üç bin beş yüz, kırk dört bin bandı aralığında seyreden bir piyasamız var Bitcoin'de. Evet, altcoin'lerden panik e, para çıkışı mevcut arkadaşlar. Bakınız bir trilyon yüz milyar dolara kadar, yani otuz milyar dolarlık bir çıkış görünüyor sabahki yayınımızda şu andaki yayınımız arasında. Ethereum kardeşlerim, Ethereum'a baktığımızda da e, üç bin yetmiş dört dolar seviyelerindeyiz. Evet, kırması gereken dirençleri söyledik bugün. Arkadaşlar izlemeyen varsa bir önceki videomu, onda destekler nasıl çizilir, dirençler nerelerdir, direnç ne demektir, işte formasyonlar, e, obo tobo formasyonları gibi, yani işte düşen takoz, e, gama, işte flama e, gibi formasyonları değişik değişik coinlerde anlattık. Umarım faydasını gören kardeşlerimiz vardır. İzlemeyen kardeşlerimizin izlemesini e, ivedilikle söyleyebiliriz. Çünkü çok şeyler öğrenebilirsiniz ondan. Kendiniz de artık destek dirençleri çizebilirsiniz orada. Yani o videoyu hatta birkaç kez izlerseniz de tam öğrenmiş olursunuz kardeşlerim. Ethereum yüzde üç buçukluk an itibariyle geri çekiliyor arkadaşlar. Doge'ye bakalım. Doge'de de yüzde üçe yakın bir geri çekilme var. Ve e, o da şu anda sıfır on dört dolar seviyelerinde, on dört yetmiş altılarda. Evet, Shiba. Shiba bugün Brezilya borsalarında listelendi. Etkisi olmaz kardeşim. Çünkü Brezilya borsalarını e, Ahmet Mehmet'e sor. Yok kardeşim ben bilmiyorum der. Binance'ı sor. Herkes biliyor Binance'ı, değil mi? Ama bizi asıl etkileyecek Shiba'da, yani Shiba'yı pumplayacak, uçuracak Robinhood borsasında listelenmesi olacaktır kardeşlerim. Bekleyeceğiz. Onda da eli kulağında diyebiliriz. Ee, o listelediği an Shiba uçabilir kardeşlerim diyebiliriz. Ama Brezilya borsası e, Shiba üzerinde ne kadar etkili olur, onu fazla da etki yaratacağını ben zannetmiyorum arkadaşlar. Evet, Shiba'da an itibariyle dört sıfır otuzlarda arkadaşlar. Aşağı inmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. yüzde üç civarında da bir geri çekilmesi mevcut. Elon'da da aynı yüzde üçe yakın bir geri çekilme var arkadaşlar. Bu da e, dediğim gibi Bitcoin'e bağlı olarak hareket ediyorlar. Peki Neo arkadaşlar bugün güzel bir çıkışı vardı. Neo'da güzel bir çıkış vardı dedim. Artı çanak formasyonu da tamamlamış durumda. Her an gelecek habere göre hareket edecektir. yüzde on yükselişti. yüzde sekize yakın hala yukarıda Neo. Neo bir anda bu gece olumlu haber gelirse uçabilir arkadaşlar. Çünkü çanak üzerine çanak formasyonu gerçekleştiriyor bakınız. İkinci çanak formasyonu da gerçekleşti dört saatlikte. Evet, e, geliyoruz Stellar Lumen arkadaşlar. Onda da fazla bir yukarı yönlü hareketin olmadığını, yüzde iki buçukluk bir geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. E, keza C T S'de de arkadaşlar durum farklı değil. üç dört oranında geri çekilme var. S L P'ye bakalım kardeşlerim. S L P üçgen formasyonu tamamladı. Desteği tamam koruyor. Evet, desteğinde kaldı. Bu destek S L P için e, kaçtı arkadaşlar? sıfır nokta sıfır yirmi yedi dolar desteğiydi. kırkları gördü mü? sıfır kırkları gördü. İğne attı attı. Zaten buradakileri biz nokta atışı aldıktan sonra bir düzeltmeye girmiş görünüyor. E, şuradaki formasyon çalışmadı arkadaşlar. Yarıya kadar çalıştı. Yani şuradaki yüksekliği e, tam tamamlayamadı. Formasyon geri döndü. Desteği bir kez daha test etti. Bu desteği birkaç kez test etti. elli, E M A ellinin de altına düşmüş görünüyor şu anda. Bu, bu, bu geceki haberden ama ben S L P'nin yarın tekrar yeşile dönüp yükselişinin devam edeceğinden, e, edeceğine inananlardan diyebiliriz. Yani yarın güzel bir yükseliş S L P'den gelebilir. Dikkat ederseniz bir gün düzeltme, bir gün yükseliş var S L P'de. Yolu bu şekilde devam ediyor. SPELL'de yüzde dörde yakın bir geri çekilme yatayda arkadaşlar an itibariyle. AXS'a baktığımızda keza aynı şekilde yüzde yarım puanlık bir geri çekilme altmış üç altmış iki seksenlerde devam ediyor. Güzel bir formasyonu var. Döndüğü anda çok güzel yukarı yönlü hareketini başlatabilir. Gala sıfır otuz üçlere geldi tekrar. Evet ama e, Gala'da da al sinyali süper trendde hala devam ediyor. Mana üç dolar on sekiz sentte. Mana bakınız şurada destekten fırlarsa buradaki derinliği yukarı atabilir kardeşlerim. O da şu derinlik, bakınız şuradaki derinlik, fazla kalmayacağım dedik, yine de videoda birazcık oyalanma yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yüzde, yüzde ne, ne kadar fırlayabilir arkadaşlar buradan? Şöyle alırsak yani yaklaşık yüzde yirmilik bir on beş yirmi arası e, olumlu haber sonucunda yukarı yönlü kendini atabilir arkadaşlar. E, The Sandbox yine o da arkadaşlar dört dolar seviyelerinde yüzde yedilik geri çekilmesi var. Keza Enjin yüzde üç buçukluk geri çekilmesi var. ALICE yeşilde şimdilik sekiz seksen dörtlerde. Arkadaşlar piyasa genelinde RALLY Coin hariç, RALLY adı sırtında zaten bugün yüzde elli beş rallisi vardı. Hala yüzde ellide rallisi e, olumlu e, şekilde gelen haberlere bakınız. Ay maşallah gitmiş arkadaşlar. Devam edebilir. Başka da öyle bir e, bir de şurada gözümüze takılan A X T var arkadaşlar. sıfır sıfır altmış altı dolar seviyelerinde. Ee, bakınız burada bir formasyon yapmış. A K T rally'e dönüşebilir. A K T takip edilmelidir diye söyleyebilirim bakınız buna göre. Ne yapabilir rally'e dönüşürse A K T? Bakınız arkadaşlar, takip ediniz isterseniz. Olumlu bir haber, olumsuz bir haber çıkmasa şurayı bakınız nereye gelebilir? Ee, sıfır nokta sıfır seksen beş seksen altılara gelebilir bakınız. Şu an sıfır sıfır altmış altılarda A K T gelebilir. K N C'de arkadaşlar K B Network'te de güzel bir formasyon var. O da yükselişi devam ediyor. Onda da yukarı yönlü hareketin, yani şuranın devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakınız şuradaki pozisyona, evet, iki buçuk doları gösteriyor. Şu an iki dolar yirmi sent seviyelerinde. E, Audio'da da yeşillik var bugün. Yine e, yüzde bir buçuğa yakın e, bir dolar on sent seviyelerinde şekliyle yoluna devam ediyor. Küçük bir yeşillik de Algorand'da görünüyor. Arkadaşlar duruma göre bakacağız. Geç saatlerde yine video yapabilir miyiz? E, şartlar neyi gösterir bakacağız. Ama bizim için önemli olan F E D'in açıklama yapacağı e, saattir. O saatte bu piyasa bakalım nereye doğru yönelecektir. Tabii ki e, bakacağız, duruma göre değerlendireceğiz arkadaşlar. Ee, burada videomu noktalamak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler kardeşim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.